Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere çok yakında çıkacak bir oyunu anlatacağım. Oyunumuzun adı Sugar Kingdom. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Öncelikle Sugar Kingdom'ı herkesin keyif aldığı, cinsiyetten bağımsız, her yaşa uygun Metaverse özelliklerine sahip harika bir üçlü eşleştirme oyunu olarak tanıtmışlar arkadaşlar. Yine burada kripto oyunlarının erişimini ve dağıtımını demokratikleştirmek istiyorlarmış ve yeni nesil video oyunlarının yaratıcılarından olmak istediklerini söylüyorlar bizlere. Uzun vadeli bir vizyonu olduklarını söylüyorlar ve bu yüzden farklı bir oyun tasarımı sunacaklarmış bizlere. Sıfır giriş engeli ve %100 kullanıcı odaklı bir proje olacaklarmış. Ayrıca kullanıcıların kazanan olduğu kripto oyunlarında yeni paradigma olmalarını istiyorlarmış arkadaşlar. Oyunu oynaması ücretsiz olacak fakat oyun içerisinde NFT kartlar olacak. Bu NFT kartlarla kazancımızı arttırabileceğiz arkadaşlar. Yine burada ne kadar erken oynamaya başlarsak o kadar çok token kazanacağımızı bize söylüyor. Tokenları şu anda burada da gördüğünüz üzere satışa çıkmış arkadaşlar. Ve IDO fiyatının 11 katı üstüne çıkmış. Tabi şu anda bu fiyat burada gördüğünüz üzere düşük bir şekilde yer alıyor. Çünkü piyasanın durumu şu anda pek iyi değil arkadaşlar. Yine burada gördüğünüz üzere 100 milyon toplam arzı bulunuyor tokenımızın. Tokenımızın adı da Candy Token olarak yer alıyor. Yine oyna kazan bir oyun olduğunu sizlere söylemiştik. Burada NFT'leri keşfedip kart güçlendiriciler satın alacakmışız. Fakat bunların yanı sıra oyunu ücretsiz bir şekilde de oynayabiliyoruz arkadaşlar. Burada bir oynanış videosu var arkadaşlar. Dilerseniz bunu kısaca bir izleyelim.
Come on. Nice. Lovely. Spectacular.
Gördüğünüz üzere oyun içi bu şekilde yer alacak arkadaşlar. Ve burada kazandığımız tokenlar birikecek. Bu tokenları da kazanca çevirebileceğiz. Oyun içerisinde NFT kartlar da bulunuyor arkadaşlar. Ve bu NFT sayesinde 140 kata kadar kazanç sağlayabiliyoruz. Burada da gördüğünüz üzere kartlar bu şekilde yer alıyor. Birçok kartın burada bulunduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yine yol haritalarına baktığımızda kendi token'ın IDO'su gerçekleştirilmiş ve testnet başlamış arkadaşlar. Yani şu anda oyunu oynayabiliyoruz testnet bir şekilde. Oyunun tam sürümü ise çok yakında çıkacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere zaten yeni yakım mekanizmaları vesaire getireceklerini söylüyorlar. Yine Tower Defense bir game çıkaracaklarmış. Buna ek olarak yeni bir token çıkacakmış ve bu token'ın adı Chocolate Token olacak. Yine burada ortaklara baktığımızda gerçekten birçok ortakları bulunuyor arkadaşlar. Birçok gördüğünüz üzere burada IDO platformu bulunuyor ve bu da oyunun güvenilirliğini arttırıyor diyebiliriz. Oyunlarını birçok oyuncuya blockchain'i tanıtabilecek bir oyun olarak sunuyorlar arkadaşlar bizlere. Blockchain oyunlarının birçoğunun eğlenceli olmadığını söylüyorlar ve kendi oyunlarının eğlenceli bir oyun olacağını söylüyorlar arkadaşlar bizlere. Yine burada güvenli yatırım kısmında Sugar Kingdom'ın ekonomisinin simülasyon yazılımlarının kullanımıyla profesyonel bir yönetimi olduğunu söylüyor bizlere ekip. Ödüller kısmında ise kullanıcı tarafından yatırılan zaman ve para için büyük teşvikler ve ödül planları varmış. Ve yine oyuna sermaye yatırmadan free bir şekilde oynayabilecekmişiz arkadaşlar. Oyun içi jeton kısmına baktığımızda iki çeşit jeton bulunacak. Bunlardan birincisi kendi token. Az önce zaten bunun değerini göstermiştik sizlere. 14 cent civarında geziyor arkadaşlar şu anda. İkinci token ise Chocolate Token olacak arkadaşlar. Bunlar kullanıcıların katılımı ve kendi stake edilmesiyle basılacak olan yönetişim jetonları olacakmış. Ve bu Chocolate Token da yakında çıkacakmış arkadaşlar. Oyun içerisinde üçlü eşleştirme oyun modları bulunuyor. Bunlardan birincisi tatlı modu, yani PvE modu tatlı modu olarak geçiyor burada. Ve burada gördüğünüz üzere bu oyunu bu şekilde oynayabiliyoruz arkadaşlar. Yine burada kullanacağımız NFT kartlara göre kazancımız katlanıyor. İkinci modumuz ise düello modu olacak arkadaşlar. Bu mod 30 saniye sürecekmiş ve bu süre boyunca her iki kullanıcının da taşlarına benzer parçaları sığdırmak için hareket ettirebilmesi gerekiyormuş ve bu hareket sayısında bir sınır olmayacakmış. Yine ödüller kazananlar için kendi olarak ve sadece oyuna katıldıkları için her ikinci oyuncuya Chocolate Token olarak verilecekmiş arkadaşlar. Üçüncü mod ise Savage modu ve bu mod bahis moduymuş arkadaşlar. Yani oyun içerisinde bir bahse giriyoruz ve kendi token yatırıyoruz. Burada kaybeden kısmın token'ı otomatikmen yakım mekanizmasına gidiyor ve token yakılıyor arkadaşlar. Kazanan kısım ise kendi jetonları kazanmış oluyor. Yine tokenomiğine baktığımızda 100 milyon adet kendi token bulunuyor ve burada sözleşme adresi yer alıyor arkadaşlar. Dileyenler buradan detaylıca inceleyebilir bunu. Bu 100 milyon token'ın 26 milyonu staking için, 14 milyonu play to earn mekanizması için, 12 milyonu takım. Yine çeşitli miktarları ise reklam, airdrop ve likidite için ayrılmış arkadaşlar. Ve burada bunların çeşitli kilit miktarları bulunuyor. Ve yine Chocolate token'ımız bulunacak arkadaşlar oyun içerisinde.
Bunun adeti ise 100 milyon olacakmış ve ön satışı gerçekleştirilmeyecekmiş. Adil bir şekilde topluluğa dağıtılacağını söylüyorlar. NFT kısmına baktığımızda burada Legendary NFT'lerin 240 kat daha fazla kazandırdığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yine burada gördüğünüz üzere çeşitli NFT'ler bulunuyor ve bunlar da kat sayılarına göre kazanç miktarımızı arttırabiliyor. Toplamda 100.000 NFT karakter bulunuyormuş onun içerisinde ve bunlardan sadece 6.000 tanesi Legendary'miş arkadaşlar. Yine 18.000 adet nadir bulunuyor ve 40.000 adet common bulunuyor diyebiliriz. Burada yine bir şema halinde free şekilde oynamanın kazancını ve NFT kullanarak oynayanların kazancını bize belirtmişler. Şu anda oyun tam anlamıyla açık olmadığı için ROI'si vesaire belli değil arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Yine oyun içine baktığımızda testnet'te bizi böyle bir ekran karşılıyor. Oynanış kısmına girdiğimizde ise oyunu şu anda oynayabiliyoruz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere çok basit bir şekilde Candy Crush oynayanlar zaten bunu bilir. Taşları gerekli yerlere koyarak ilerleyebiliyoruz arkadaşlar oyun içerisinde. Gördüğünüz üzere gayet keyifli bir oyun ve burada tokenların biriktiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Altta da belirli bir süre sayacı bulunuyor. Twitter'larına baktığımızda 113.000 takipçileri bulunuyor arkadaşlar ve birçok şirketten destek aldıklarını söyleyebiliriz. Benim proje için anlatacaklarım bu kadardı. Yani şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Projenin 50'den fazla ortağı bulunuyor ve gerçekten ortaklarının da güvendiği bir proje olduğunu sizlere söyleyebilirim. Ama tabii her videoda belirttiğim üzere bunların hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan sizlere belirteyim. Benim oyun için anlatacaklarım bu kadardı. Bu ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.